Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte Arsenal Arsenal'ın efsanesi geri döndü. Ee, şimdi Osman Osman da burada.
Merhaba.
Şimdi e, Randomizer oynuyoruz. Şu an, hop. Ulan dur, az önce çok güzel oynuyordum derken bu silahı hiç sevmiyorum zaten. Şimdi ulan bir H P en sevdiğim silahlardan birisidir ama tek atımlık olduğu için yine sevmiyorum.
Şöyle E'ye basayım. Olmadı. Peki neredesin? Aa, arkandayım, arkanı dön.
Ne haber? Oo, bak benim kıyafetim bu. Bak bak.
Bence benimkisi daha iyi.
Bence benim kesinlikle daha iyi senin. Hop, selamünaleyküm. Hop, bak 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 nasıl o arkamda adam varmış.
Selamun aleyküm.
İyi ya.
Beraber asist yap.
Hop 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 hop. Oy.
Kanka bende hani sağ saçlı adam var ya, onun kostümü de var.
O bende bir sürü kostüm var. Ben şimdi göstereyim arkadaşlarıma. Arkadaşlara. Çok güzel kostümler var. Bu kim lan, boss? Ejina. Aa, Dusk iki mi? Oha, yüklenmedi bu, Dusk iki yazıyor. Kanka. Pistol iki kim? Şimdi hemen bak göstereyim arkadaşlara. Şöyle.
Şimdi ben maviye girdim tekrar.
Şunu göstereyim. Şöyle bir şey.
Yok, şu an kırmızıdayım. Kanka kırmızıya geç.
Tamam. Tamam. E, kostümlerim böyle yani. Bir sürü kostümüm var. Sonra şöyle bunları göstereyim. Bir sürü de şeyim var.
Evet.
Ölüm efekti. Sonra bir de bunlardan var.
Arkadaşlar sakın adamları arkalamayın, sonra adamlar sinir oluyor.
Bir de zaten bunu göstermiştim ha. Bir de bu var yani. Sadece karambiti aldım. En iyisi o diye. En sevdiğim o da. Bir de emojilerim de bu işte. Tamamdır, başlayalım hemen. Mavi takımda Osman'ı yeneceğiz.
You will not fail me, alright?
Fail alright. Bu sesi çok seviyorum. En sevdiğim ses. Bu adamın sesi yani. O ses yani çok güzeldi. Çok seviyorum. Selamünaleyküm. Hoş da. <laughs> Konuşmayı unuttum. Tamam lan. Tamam. Tamam.
Demek bana rakipsin.
Arsenal.
Bak buna pişman olacaksın.
Ulan.
Aa, ben de öldüm.
Şu adam çok güzel oynuyor ya. Keşke benim benim olsa o adam. O adam ben, ben olsam.
Ben olsam ama o adamın yeteneği bende yok.
Ha, kendini çok, kendine çok zor bir rakip buldum.
Tamamdır. Şimdi, şimdi bak başladım bile.
Mesela baştan söyleyeyim. Ben bir mük diye bir bağırıyorum, adam gidiyor.
Ben oyuna başladım şu anda. Gerçekten oynamaya. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Benim gerçek oynayışımı kimse bilmiyor. Çünkü ben gerçek oynayamıyorum.
Allah, vuruyordum ya. Osman. Beni vurdun Osman.
Kill me.
Kill me.
Allah cezanı.
Fail you. Bizonumuz var. Hepimiz onları bekliyoruz.
Öl öl öl. Yes, bizonla öldürdüm.
Benim de bizonum var lan.
T P bizon. Aho aho.
Allah, bizonları beklerken onlar bizi bekliyor. Bizon gücü. Bizon gücü efsane. Bizon, bizon çok güzel bir silah bu arada.
Efsanelerin gücü adına.
Hop.
Son.
Hop. Shotgun'la uç, uçarak.
Birazdan vektör geliyor. Benim adam geliyor.
Hop. Hadi hadi be. Ah, ne haber lan? Vurdu ya. Ben normalde daha iyi oynuyorum Osman'dan. Şimdi oyuna geç başladım. Seni vurdum.
Hayır. Sen görürsün.
Aha, Vektör. Vektör en sevdiğim silahlardan birisi. Bir tane daha silah. Bir tane daha silah. Çok severim Vektör'ü. Victor. Ama işte Antebante. O nasıl hemen okudum ha. Antebante. Antebante. O önümden adam geçmiş ya. Pompalı silahlarını da çok seviyorum.
Ee, aho seni vuracağım ben çok.
Of be, of be. Yargı, yargı gücü ama arkamdan sıkarsan tabii ki de vuramam. Yani yirmi ikilik adam. Hmm, şimdi Osman, Osman beni geçmemesi lazım. Osman. Osman ne haber? Dur lan.
Ne haber kanka?
Aa, vuramadım. Osman. Osman vuramadım. Şu adamı almam lazım ya.
Selamun aleyküm. Sizin adam hileli yani, uçuyor havalarda.
Şimdi şöyle gidelim.
Ha, alırım işte adamı böyle.
Bu taraftan geçelim.
Aha! Ölmemem lazım. Aho'yu
Selamünaleyküm. Allah. Arkandayım, arkandayım, arkandayım. Ah, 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 ah. Vurma ya. Şu adam, şu adam çok güzel oynuyor ya. Adam efsane oynuyor ya. Bence bence aim'i aim'i var ama aim hilesi bir şey var bence. Lan bu ne? Adam uçuyor. Vurdum ben. Aa, Osman ya ne vuruyorsun ya? Osman'a bak, on bir oldu ha.
Tamam ya.
Bu silahı da çok seviyorum. Şimdi Osman'ı geçeyim mi?
Geçme.
Nasıl vuramıyorum ya? Oo, en sevdiğim ikinci silah.
Ben de bunu çok severim. Benim için sniperlar en iyisi.
Oo, aho.
Ho! Vurma vurma, kafamdan vuracak, kafamdan vuracak, kafama vuracak.
Oha, bizim adam işi biliyor. Uçuyor hileyle. Ne haber? Birazcık sana bir vurayım diyecektim.
Ulan Osman ya, headshot attım bir tane de öldüremedim seni. Açın kapıyı.
Asist yaptım. Açamam kapıyı.
Ya kim Ante Bante hile yapıyor bu arada, söyleyeyim ben.
Ne yapayım?
<laughs> Oğlum adam hile lan.
Oha, adamı uçurdu.
Bu bu kesin hile. Ha yok lan. Aa bununla uçuluyor muydu ya? Ana uçmayı öğrendim lan. Yeni bir şekilde. Lan kendimi vuracağım. Aa, ana nerede uçuyorum ben? Neredeyiz? Uçuyorsun Fuat abi.
Uçam.
Shotgun'ım var.
Oğlum bu Batman bıçağı çok iyiymiş.
B B.
Pa.
Osman seni vurayım mı?
Pa. Neredeyim bunu? Yandan noob vardı, onu aldım.
Bak Ante Bante kanka hile açmış. Gerçekten bak hile açmış adam.
Ben artık Antep Antep takımından olacağım. Ha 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 ha.
Kanka öyle olmuyor ki o. O fark etmiyor. Dust iki ne ya? Standart setting. Standart ya. En iyisi. Da Ante Bante hile açmış.
Kanka. Seni ektim, geçtim, biçtim.
Ya normalde oynardım da Ante Bante hep beni vurduğu için.
O da şimdi ona he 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 diyemem yani.
Biz onları bekliyoruz.
Ben niye Antep Antep takımına giremedim? Neyse, Tomay'la aynı takım.
Do not take the L. Win this. Biz onları beklerken bari biraz vuruşalım. Biz onlar, biz onlar, biz onlar.
Şimdi Antep Antep'in
Bizon, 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 bizon. Bunlar, o adam gelmiş buraya ya.
oha
Buralara kadar gelmiş Ante Bante. Adam hile ya. Tam açmamış hilesini. Azıcık. Do not take the L.
adam gördüm.
Anladın mı? Dedim. Ya bak, Ante Bante gerçekten hile. Oğlum harbi hile adam.
Nasıl hile? Nerede?
Oğlum görmüyor musun nasıl vuruyor? Bir bak nereden vuruyor adam bak. Nereden vurduğunu gör adamın. Nereden vurduğunu gör. Şu an benim tam.
Ben şu an Antep Antep'in arkasında dolaşıyorum.
Oğlum adam vuruyor, her yerden vuruyor. Eğim hilesi var, eğim eğim. Nasıl bu? Gör nasıl vurdun lan beni sen başkasına bakarken? Ya arkadaşlar şimdi
Ar- arkadaşlar benim köyde fazla klanlığım var.
bence hile. Bence hile.
Şimdi
Ya benim nerede olduğumu görüyor.
ben, falso, ben bir falso kıran olarak
<laughs> Anıyı anlatmamı ister misin? Anlatayım mı? Anlatayım mı Osman?
anlatma. Anlat ya da.
Tamam, anlatmıyorum.
Anlat anlat.
Anlatayım mı lan?
Arkadaşlar anlat.
Anlatıyorum. Şimdi ee, bizim ok ve yayımız vardı, tamam mı? Oyun oynuyorduk işte. Üst kata atıyorduk okları. Birimiz üste çıkıyordu. Birimiz aşağıda okları atıyordu. Ondan sonra ee, bizim ee, yakınımız işte, işte bir sandalye vardı. Orada oturuyordu, tamam mı? Ondan sonra bu Osman oku bir attı. Ok bana doğru geliyordu. Sandalye de bayağı uzak yani bana. Ondan sonra ok bir anda sola doğru gitti. Dedim ne oluyor? Sonra bacağına girdi. Bacağına girmedi yani. Çarpınca durdu.
Bacağına çarptı.
Çarpın, çarpınca durdu. Hiçbir şey olmadı da. Sonra ee, aldı oku yakınımız, tamam mı? Ondan sonra dedi ki kırdı.
Kırdı.
Osman bir daha burada oynama dedi. Sonra kırdı. Sonra artık
Oo, şu an bende roket var.
Osman'ın lakabı artık şey, falso kıran. Biz falso kıran diyoruz Osman'a.
Millet toz koparan bir falso kıran.
Aynen öyle. <laughs> Millet toz koparan bu falso kıran. Falso kıran. Falso koparan. Falso. Falso. Aa, vuramadım ya adamı.
Ee, aa, bu daş daş. Bak ben bu şeyi çok seviyorum, topu.
Taş taş.
Bak böyle adam kafasına atınca çok hoşuma gidiyor.
Hoppa. Hop vurdum. Yok yok, mermi değiştirmem ha.
Öyle.
Yok, mermi değiştirmem.
Üf, Çanakkale'deki bir silah var bende. Ve ben bu silahı çok seviyorum. Gördünüz mü? Nasıl da killer uçuştu.
Görmedim ve time's up. Time's up.
Oo aho, seninle beraber bir tane kilimiz var.
Dördüncü oldum. Bu Dust iki ortadaki gözükmüyor. Hillside, Hillside bas.
Bende de gözükmüyor.
Otomatik.
Help me.
Hillside otomatik kanka.
Help help me.
Hillside otomatik.
Selamun aleyküm.
Hillside otomatik, Hillside otomatik, Hillside otomatik yap.
You will not fail me, alright?
Fail me, alright. Okay, alright. Alright.
Aldat.
Al, alright. Allah.
You will not fail right.
Ah, fuck you, fuck you, fuck you.
U M P, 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 U M P.
God, tek mermi zaten yanvardı beni yaptı.
<laughs> Ne diyorsun Osman? Hadi be, benim suçum bu, benim suçum bu.
Tamam, ben falso kırarım. Falso koparanım.
Race come.
Koskoca falso koparana mı kafa tutayım? Antep Antep beni gazeteyle öldürecek sana mal vazgeçti.
Hadi bakayım. Oo, Nikita, Nikita, Nikita. Nikita, Nikita, Nikita.
Allah cezanı versin.
Nikita. Nikita selamünaleyküm, arkandan çıktım ha seni. Hile deme sonra. Nereden çıktı buna deme. Ne haber lan? Aa Nikita. Nikita değilmiş. Olamaz.
Allah cezanı nereden vuruyorlar?
Oğlum. Her yere bakıyorum şu anda, gözüm kocaman oldu. Aşağı atla, aşağı atla, aşağı atla. Şu tarafa geç.
Dur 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 dur.
Uy adam geldi yanıma.
Arkadaşın aptal şey. Oha, adamda benim en çok sevdiğim kostüm var.
Oha ne diyorsun? Ona bu lol yine geldi. Arkadaşlar bak bir yazıyor sağ üstte, hani şey var ya sağ üst, üst tarafı hani konuşamıyorum lan. Bak şu lol geldi yine. Lol. Loller yine geldi. Bizi takip ediyorlar bunlar. Yoksa bizi banlayacaklar mı?
O mor gözlüğü neden herkes takıyor?
Nikita muz.
O, o ücretsiz gözlük mü?
Nikita muz. Hop. Oy olan vuruyordum ha Osman, ne yaptım ya?
Birazcık falso koparanı izleyin. Yani.
Beni vurdu. Neden yaptın?
Şu batte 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 batte.
Neden?
Ante batte.
Antep Antep bende. Yedi. Aa, nasıl ya?
Onun kafasına.
Otomatikte nasıl ben kazanamıyorum? Ben oynayamıyor muyum lan?
Didit etmem lazım.
Böyle bir şey olamaz. Hayır hayır hayır.
Oho!
A, a, arkacı Osman!
Ne yapayım, millet de beni yakalıyor.
Arkacısın. Gel gel buraya gel gel. Gel Osman gel.
Gel gel dokun bana, ne yapacağım sana hasta edeceğim.
Neredesin Osman? Seni vurayım mı Osman? Gel. Gel gel lan. Gel kapışak lan. Köprüye gel, köprüye köprüye.
Tamam, sağ kalırsam gelirim.
Köprüye gel köprüye.
Sağ kalırsam. Oo!
Gel gel. Gel gel. Lan lan benim canım azdı lan.
Oo! Benim de azdı.
Yo ben gördüm senin canın altmış üç.
Nasıl altmış üç? Ben seni öldürürken altmış üçtü.
altmış üçtü lan canın, gördüm ben. Tamam işte benim on canım vardı.
O zaman tamam, G G oldun abi, kabul et.
Bir daha gel bir daha. Allah arkacılar. Lan Nikita nasıl vurdun beni duvar arkası? Gel Nikita gel gel seni vurayım gel.
Oo, yeah, come on.
Kamın ne lan?
Nikita Mus. Nikita Mus.
Tamam baby.
Nikita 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 Mus.
Ben şu an
Nikita Mus. Lan nasıl vuramıyorum ya? Otomatikle bu kadar kötü değildi ki. Videoda olduğum için herhalde. Yoksa yani ben efsane oynuyorum. Beni bir gör Allah. Lan Osman sen miydin? Ha, öldün lan, ne oldu?
ne? Neyse Allah'tan bir kill daha lazım bana.
Allah'tan.
Ama Ahmet'in tak aha bir de en fazla kill var.
Neredesin Osman? Neredesin? Neredesin?
Senin takım arkadaşların vardı ya. O mallar.
Evet.
Öldürdü.
Neredesin? Nereden?
Antibakteri öldürdü beni.
Ante bante.
Antibakteri.
Anti Osman. Anti Osman. Osman bot musun?
Aha.
Osman gel gel. Gel aşağı gel aşağı.
<laughs> Tamam geleyim. Dur ölme. Selamun aleyküm.
Hadi bakayım.
See, that's what I like to see.
Nikita beni öldürdü. Nikita olmasa ben gidiyordum oradan. Nikita vurdu beni. Nikita.
Bir asist yapmaz mıyım şöyle?
Şöyle Osman öl. Öldün Osman, ne oldu?
Şimdi ben sana bir oradan sniperlik yapmaz mıyım?
Geldim geldim. Nikita Mus. Aha. Nikita Nikita. Allah vurdu.
Bir seni alacağım.
Öldün.
Antibakteri.
Ya yine dördüncüyüm ya. Üç kişi vuraydım ya. Bir el daha atalım.
Neyse seni yine de
Bir el daha atalım. Son olsun. Legacy Competitive. Ne? Oyuncu daha yeni geliyor.
ne oldu lan? Aha!
Ee, ben seni geçtim, ne oldu? Bir el daha atalım o kadar.
Ben, ben bir yarım saatlik video olsun ya.
Aa, o kadar olmaz.
De depocu depocu
Bakalım bakalım bakalım.
Be sure to win this.
depocu.
Failure's not an option, all right?
Selamun aleyküm. Arkana dön. Arkana bak.
Ana bak.
Salak.
Bir saniye dur. Adam vurmaya çalışıyorum da. Rahatsız etmezsen vuracağım. Kanka sen üste bak, ben aşağı bakıyorum. Ya üste bak diyorum sana. Ah ah ya tam silahı koydum cebime. Geldi geliyorlar ha. Silah koyduğum anda geldiler ha. Bir gideyim oraya, senin olduğun yere doğru geleyim dedim.
Oha bu büyücü. Oha ben bu büyücüyü bir yerde gördüm sanki. Bu büyücü evet ben gördüm. Biz Emirhan'la. Aha antibante bizde. Uçuyor yukarıya bak.
<laughs>
Neyse bu bize. Nice.
Headshot. Ya oğlum niye öldürdün?
Evet.
Lan sakın vurma onu. Ya kim vuruyor lan benim öldüre? Lan kim vuruyor? İki tane lan iki, iki mermim var. İki, yani iki tane, iki tane, iki tane, iki, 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 tane, iki tane.
Adam beni yerden aldı.
Oo, ne haber?
Oh, hem de sniper.
Sniper kanka. Sniper değil.
Sen nasıl uçuyorsun?
E, baret var.
Ne bareti?
Silah baret kanka. Bak nasıl uçuyor.
Oğlum ben öleceğim. Öldüm. Ay ben.
Oy, havada vurdum be. Adamı alıyorlar yukarıya.
Nice. Nice.
Kanka bareti var bu arada.
Arkala arkala. Oha adam bir uçuyor var ya.
Bareti var, bareti var onun, bareti var. Aa!
Ben nasıl uçamıyorum? Bende de baret var.
Baretle vurdu.
Bende de kalite baret de var.
Uç kanka, zıpla aşağı, zıpla altına vur kanka. Zıpla altına vur. Zıpla altına vur, uçuyor.
Yok bende şey varmış. I V M.
Maxim dokuz. Adamlar uçuyor kanka. Orada adam var mı?
Alırlar lan adamın aklını.
Altıma alırım.
Tam gördüm adama var. Tam çeviriyordum silahımı.
Kanka nerede adamlar? Görüyor musun bir yerlerde? Allah! A W P.
Hmm.
Uçulmuyordu. Şuradan birileri vuruyor ama.
Headshot!
Oy, kim vurdu? Kim vurdu ya gitti?
Ben...
Yeah, yeah, that's what I like to see. That's what I like to see.
Nasıl vurduğumuzu gördünüz mü? Arkadaşlar nasıl vurduğumu gördünüz mü? Adamı nasıl vurdum be? H S.
Yeah, you got him right in the head.
Aa! Dur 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 dur. Polis musket. Musket, musket. En sevmediğim normal musketi hiç sevmiyorum. Polis musket en iyisi.
Arkadaşlar bekleyin.
Evet Osman bekliyoruz.
Yeah, yeah, that's what I like to see.
<gasps> Yes, I M C.
That's what I like to see.
Oha arkadaşlar gördünüz mü? Nasıl vurdum ama. Ne oldu öyle? altmış. Şuradasın. Hadi be, vuramadım son anda ya. Belli Bobs. Belli Bobs. Şimdi Osman orada. Şöyle bakıyorum da. Demek ki hop. Vurma vurma vurma. Tamam tamam, özür dilerim, özür dilerim. Ben vurdu herhalde onu. Ananı satayım. <laughs> Çok korktum lan, niye geliyorsun? <laughs> Adam bir anda önüme çıktı. Onu vuracak yani. Onu onu burada. Tam kelle yiyor.
Oğlum var ya orada bir delirdim.
Matrix. Kanka bu son turdu.
Arkadaş dur neredesin ha yan yana gelelim.
Gel gel.
Arkadaşlar hepinizi seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.
Videoya like atıp kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bay bay.